Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle boncuk videosu yapacağız ama ben boncuklarla yapmadım. Şöyle totalarımla yaptım. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi buna 1'den 5'e kadar bir sayı söyleyeceğiz. Mesela ben diyorum ki 5. 1'den 5'e kadar 5 diyorum. Zaten 5 bile az aslında benim için. Soyalım. Bakmayacağım. 1. Alamadım. Ay, 2. Wow. 3. Vermiyor ya. 4 ve ver. 5 düştüğü için onu aldım. Şimdi bunu koydum. Bir şey düştü. Bir dakika arkadaşlar, bir şey düştü. Aldım. Şimdi kaç tane bu toyum pembeden varmış? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Annemle babamla da yaptı. Annemle... Evet arkadaşlar ya yeter. Annemle babamla da yaptık. Ve anneme de 6 çıktı bu soyu pembelerden. Babama da 6 çıktı bu soyu pembelerden. Şimdi ben ne istiyorum? Burada yazılı. Mesela ıslak mendil, bilekli, anahtarlı parfüm. Aslında buraya şöyle renkler de koymam gerekiyor ama ben istemedim. Şu da ıslansın. Şimdi ben ne istiyorum? 6 tane. 6 tane ben kalem istiyorum. Şunu hemen içine aktaralım. Sonra arkadaşlarıma da belki yaparım. Bir şöyle bir kalem. Şu yanıma koyuyorum. Bir şöyle bir kalem. Bir şöyle bir kalem. Bir de şöyle bir kalem. Bir 4 tane kalemimiz oldu şu anda. Bir de şu ikisini koyarsam 5, 6. Orada benim şöyle bir tane sildim var. Ben bu sildiği çok seviyorum. Evet. Her şey yırtıldı resmen. Şimdi Bir, iki. Tam koyu kahverengilerden iki tane var. Ben iki tane bileklik istiyorum. İşte şöyle iki tane bilekliğimizi koyuyorum. Güzel bir şekilde. Hemen bunu da içine aktarıyorum. Yanında dursun. Yanımda duruyor şu anda. Şimdi açık kahverengiler. Bunlar burada açık kahverengi. Açık kahverengi olarak ıslak mendil istiyorum. İki tane. Bir bunu koyuyorum. Bir de bunu koyuyorum. Evet. Şimdi bir tane siyah parfüm istiyorum. Ya. Aslında ben başka bir şey diyecektim ya. Neden öyle? Şöyle bir tane parfüm. Güzel. Burada arkadaşlar bir tane daha koyu pembe varmış. Ben almayı unutmuşum. Tamam. Şöyle bir tane kalem alıyorum. Şimdi 3 tane açık pembe. Ben anahtar istiyorum. Hemen şunları koyup anahtarlı alalım. Bir şöyle bir anahtarlığı alıyorum. İki şöyle bir Tramilis tuşlu bir anahtarlığı alıyorum. 3 şöyle bir tane Hello Kitty'li bir anahtarlığı alacağım. Şimdi başta bir tane sadece bu kaldı. Ben her şeyden aldım aslında. Her şeyden aldım. O zaman bu bir tane fazladan. Evet, şimdi size aldıklarımızı gösteriyoruz. Bir tane şöyle bir parfüm. Evet, çok güzel. Sonra şöyle bir ıslak mendil. Hatta bunun içini açabilirim. Hemen açayım. Şöyle bir ıslak mendil hemen soyalım. Ve şöyle bir ıslak mendil. Şöyle bir tane Pandora. Şuradan. Sonra şöyle bir tane kalem. Çok sade. Şöyle bir tane kalem. Bu da sade ama dokusu bayağı ya da. Bakın. Çok iyi. Şöyle. Evet, bin kere gösterdim artık. Sonra şöyle bir kalem. Bunun da şu dokusu çok iyi. Ben çok sevdim. Şöyle bir kalem. Çok tatlı. Şöyle şuna benzer bir kalem.
Böyle bir kalem. Bu kalem de yazarken çok güzel bence. Sonra çok güzel bir kalem bu. Çok kullanışlı. Ben bundan aldım. Hatta bundan iki tane almıştım. Birini okul çantamın içine koydum. Evet, şimdi bir tane şöyle bir tane Pandora. Güzel. Şöyle bir tane anahtarlık. Üstte şöyle. Sonra bir tane şöyle bir tane anahtarlık. Tramina da bunu size göstermiştim. Sushi şeklinde. Şunu da tekrar göstermek istiyorum. Sonra şöyle bir tane anahtarlığımız var. Bu anahtar da Hello Kitty. Evet, sanırım bitti. Ben şimdi burayı toplayacağım artık yani. Ve size de bay bay diyorum. Ama bay bay demeden önce diğer eşyalarımı da tanıtacağım. Şöyle bir tane şey, bileklik, şöyle bir tane bileklik, şöyle bir bileklik. Annem bunu çok seviyor. Şöyle bir tane bileklik. Kolyeye benziyor. Böyle bir tane anahtar daha. Bir böyle bir parfüm. Bir de böyle bir parfüm var. Bir de ıslak mendiller var. Başka bir şey yok. Ve taşımız. Şimdi size elveda diyorum. Bu eşyalara batarak size bay bay diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri basmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Hemen ben kamerayı kapatayım.